Başladık.
Pameyi de çektin mi? Adelfimo. Afto ine adelfimo.
Bir dakika dur, yamuk galiba bu.
Günaydın Kalimera.
Mu bu?
Yamuksa ekranınızı ona göre düzeltin.
<laughs> Evet biz mi?
<laughs> Sizlere kameraya bakarak konuştuğum için öncelikle kendimi omzumdan öpüyorum. Bunu başardım.
Tebrikler.
Kutsal kitaplarımla falan.
3, 2, 1, action.
Yani pardon, Kalinihta iyi geceler. Kalispera iyi akşamlar. Kalimera günaydın diye günün saatleri hangi saatindeyseniz ve bizi dünyanın neresinden izliyorsanız, yani kosmos. Sizlere Yunanca sevdamı anlatmaya karar verdim. Her şeye rağmen nasıl direniş gösterdiğimi, nasıl öğrenmeye çabaladığımı ve nereden başladığımı. Küçükken Herkül'ü izlemişseniz sizdeki tesirini biliyorsunuzdur. Benim küçükken Herkül en sevdiğim çizgi filmlerden bir tanesiydi. O Hades'in yeraltı dünyası, uçan Pegasus. Daha sonrasında zaten Yunan mitolojisini okuduğumda ki mitolojiyi seviyorsanız bu kitap müthiş. Seviyorsanız zaten sonrasında Yunan kültürüne, Yunanca'ya da ilginiz artıyor. Çocukluğumdaki başlangıcı buydu. Gençlik ve ergenlik dönemindeki devresi buydu. Daha sonrasında yaşlılık <laughs> evresi şuydu.
Yaşlılık evresine geçiyoruz. <laughs>
Ben Nisan 2020'de Atina ve Selanik'e gidecektim. Selanik'e koşu yarışına gidecektim. Vizemi aldığım gibi tabii ki pandemiden dolayı evde oturdum. Sonra tabii ki de kendim bir challenge gerektiği için, yani fırında ekmek yapmak, spor yapmak, duvara çıkmak, örgü örmek.
Fırında mı? Bütün bunların hepsi sanırım cümle yapısına göre şey oluyor.
Fırın. Hepsi fırında.
Fırında ekmek yapmak.
<laughs> Bu arada fırının Yunancası firno falan.
Fırında.
Firino mu? Fırno mu? Öyle bir şey değil. Neyse, kendime bir challenge istedim ve Yunanca okumayı sökmeye çalıştım. Sökmeye çalıştım. Oradaki arkadaşlarım sağ olsunlar bana Bilal'e anlatır gibi videolar çekip gönderdiler ve sonrasında ben de kendimce böyle bir kaynak buldum. Yunanca gramer ve diyaloglar, yazan Tekin Gültekin, Derin Yayınlarıymış. Neyse. Bu kitabı aldım. Kendi kendime öğrenmeye çalıştım bir şeyler. Sonrasında bir Yunan dans grubunun haftada bir online A1 seviyesi için ders açtığını öğrendim. Ona katıldım. Orada Hara ile tanıştım. İnanılmaz bir insan. Ondan sonra ve bu kitabın, şu elimde görmüş olduğunuz kitabı bana kendisi, ben göster tabii ki bir çıkıntılık yapıp bu kitabı göster. Bana dedi ki bu dedi Yunanlıların Türkçe öğrenmesi için olan bir kitap. Yani <laughs> eğer Yunansanız
<laughs> Bir dakika.
yani ben Yunanlıların Türkçe öğrenmesi için olan kitaptan Yunanca öğrenmeye çalıştım. Nasıl bir sevdaysa bu. Sonra esas öğrenmeniz gereken kitap şu. Elenika Alfa Diye bir kitap. Yani ne yazıyor? Metodos ekmathisis tis ellenikis os xenis glossas. Glossas dil demek. Metodos zaten tahmin etmişsinizdir. Metodos diye geçiyor. Ya da metot tabii ki.
Metot mu? Vay be.
Evet.
Çözdüm bu işi.
Ellenikis Yunanca, tis Yunanca, Çin gibi oluyor. Neyse, bunları kelime kelime çevirmeye gerek yok. Bu kitaptan öğrenebilirsiniz. Yani benim gibi saçmalık yapıp şöyle kafanıza göre kitap almayın. Bu kitabı zaten internette bulabilirsiniz. Elenika A diye geçiyor. İnternetten indirip çıktısını alabilirsiniz.
Kitap yeterli mi? Sadece.
Kitap yeterli değil.
Bence.
Benim gibi saçma salak yollardan gitmenize gerek yok. Her gün Yunanca gazete okumak bence çok doğru bir şey değil. <laughs>
<laughs>
Çünkü ilk öğrendiğiniz kelimenin kuvernis yani hükümet olması çok mantıklı bir şey. Önce kendini tanıtmayı öğrenmen gerekiyor bence. Onun yerine daha basit kitapları internette bulabilirsiniz. Ama özellikle İngilizce ararsanız, yani Simple Books for Greek Learners gibi bir şey yazarsanız Google'a daha çok şeye ulaşabilirsiniz. Yani Türkçe'de kaynaklar gerçekten kısıtlı. O yüzden böyle başlayabilirsiniz. YouTube'da bir sürü çocuk şarkıları, işte bir sürü YouTube videoları vesaire var. Oradan da bunları izleyebilirsiniz. Ondan sonra okumayı söktükten sonra zaten Yunanca'da yazıp bir şeyleri bulmaya çabalayabilirsiniz. Ama zaten sadece Türkiye için değil, dünya genelinde Yunanca için bir kısıtlı kaynak var. Yani çünkü sonuçta dünyada kaç insan bunu konuşuyor? Çünkü zaten Yunanca öğrenmeye başladığınızda ilk size söylenen şey bunu kaç milyon insan konuşuyor. Yani ve neden?
Neden?
Yani bir şey...
Neden?
Evet, neden? <laughs> Çünkü bulmaca çözmeyi seviyorsanız, sıtkım sıyrılsın diyorsanız bu çok güzel bir sebep. Bir dil öğrenirken normalde belli kurallar vardır. Çok nadir istisnalar çıkar ve o istisnalar üzerinden dil öğrenirsiniz. Ama Yunanca da öyle değil. Yani size bir kural verildiğinde o kuraldan sonra peşinen bir istisna durum geliyor. Yani biz muhtemelen bir şey öğrendik diyelim ki. Anında onun bir istisnası geliyor. Ona hazırsanız bu dile başlayın. Yunancayı öğrenmeye başladıktan sonra kimse bana İngilizce zor demesin. İngilizce bence bildiğiniz bir ballı börek diliymiş. O kadar kolay. O yüzden böyle bir dil. Ben sadece sevdiğim ve fonetik bulduğum için öğreniyorum. Bir de tabii ki arabayla basıp gidebilecek mesafede olduğu için öğreniyorum. Yunan dili ve edebiyatı okuyan arkadaşlara şimdiden başarılar ve bol zihin açıklığı diliyorum. Yolunuz açık, şansınız bol olsun. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Τα λέμε. Έρωτα, για αυτόν τον έρωτα, νύχτες μελαγχολικές που δεν είσαι εδώ. Βράδια ξημέρωτα.